Elazığ'da iki bin yirmi yılında meydana gelen depremde ağır hasar alan evlerinden dolayı hak sahibi olan yetmiş dört kişi için AFAD İl Müdürlüğü'nde kura çekimi yapıldı. Elazığ'da yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde meydana gelen depremde hasar gören evlerinden hak sahibi olan vatandaşlar için rezerv alanlarda ve köylerdeki toplu alanlarda yapılan konutlardan kura çekimi yapıldı. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nca Abdullah Paşa, Mustafa Paşa ve Sürsürü mahallelerinde, Baskil ilçesi ile Cevizlidere ve İçme köylerinde yapılan konutlardan yetmiş dört hak sahibi için kura çekildi. Kura çekimi AFAD İl Müdürlüğü'nde gerçekleşti. Kura çekimine Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman da katıldı. Toraman, kura çekiminde bütün vatandaşların kendi rızalarıyla talepte bulunarak kuraya tabi olduklarını söyledi.
İl merkezinde kentsel dönüşüm alanlarından Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından AFAD Başkanlığımıza devri yapılan bir miktar konut için yine AFAD'dan hak sahibi olan vatandaşlarımıza kura çekeceğiz. Bugünkü kura kapsamında Abdullah Paşa Mahallesi'nde hak sahibi olan yirmi üç vatandaşımız, Mustafa Paşa Mahallesi'nden hak sahibi olan on iki vatandaşımız ve Sürsürü Mahallesi'nden hak sahibi olan yirmi altı vatandaşımız e, kura çekerek evlerine e, kavuşmuş olacaklar. İlave olarak merkeze bağlı Cevizdere Köyü ile yine merkeze bağlı İçme Köyü'nde de toplu alanda yapılan e, kırsal kesim konutları için kura çekmek suretiyle evlerini belirlemiş olacağız. Kıymetli hemşehrilerim, bu bugün kura çekeceğimiz bütün vatandaşlar kendi rızalarıyla kendileri talepte bulunarak bu kuraya dahil oldular. Onu da ifade etmek isterim.
AFAD tarafından yapılan kura çekiminde yetmiş dört hak sahibinin kura sonuçları belli oldu. Kura sonucu w w w nokta yirmi üç haber nokta com adresinde.